Merhaba sevgili öğrenciler. Umarım her şey çok iyi ve çok güzel gidiyordur. Ben Serkan Öğretmen. Bu videomuzda sizlerle birlikte mozaik etkinliği yapacağız. Serbest zamanlarınızda yapabileceğiniz bu keyifli, eğlenceli etkinliğe geçelim isterseniz. Evet sevgili öğrenciler, malzemelerimiz makasımız, stik yapıştırıcımız, çeşitli renklerde el işi kağıtlarımız ve evalarımız var. Zaman kaybı olmaması açısından evaları kare şeklinde güzelce kestim ve uygulama yapacağımız kaplumbağamız var. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle kaplumbağamın dışını kaplamak istiyorum. Ben bu çalışmamda eva kullanmak istiyorum çocuklar. Sizler el işi kağıdı kullanabilirsiniz ya da renkli kartonlardan da yapabilirsiniz. Güzelce kare şeklinde kesip mozaiğimizi oluşturmaya başlayalım isterseniz. Resmimizin dış kısmını bitirdik. Sıra şimdi de kabuğundaki dairesel desenleri oluşturmaya geldi. Daha önceden bir liralık madeni para ile oluşturduğum daire şeklindeki evaları yapıştıracağım. Güzelce stik yapıştırıcıyı evaya sürüyorum.
Daha sonra uygun boşluğa yapıştırıyorum. Bu bölümde yeşil renk ile kaplumbağamızın vücudunu oluşturacağım. Yine güzelce yan yana uygun boşluk bırakarak mozaiklerimi yapıştırıyorum. Gözünü yerleştiriyorum. Ağzını da yapıştırarak tamamlıyorum. Şimdi de sırada koyu kahverengi evalarla oluşturacağım kabuğu yer alıyor. Aralardaki boşluklara dikkat ederek mozaiklerimi yapıştırıyorum. Çalışmamızdaki gözümüze çarpan boşlukları önceden hazırladığım mozaiklerimizi uygun boyutta keserek doldurmaya gayret göstermeliyim.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizin için eğlenceli, keyifli bir video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.